Merhaba gençler, yeni bir Paladins bölümüyle karşınızdayım ve gördüğünüz gibi Drogoz'un yeni kıyafetiyle oynayacağım abi. Söz verdiğim gibi tuttum ve paramı kıyıp aldım abi. Ee, karakter çok güzel gözüküyor. Kostümü ne kadar aldım derseniz iki yüz gövdesine verdim, iki yüz de silahına verdim. Boynuzunu almadım, boynuza gerek yok abi. Ona da bir iki yüz lira verecek kadar e, oyunda şey değiliz, avel değiliz açıkçası. Kristal çünkü pahalıya geliyor. Hiç almayalım, daha mantıklı. E, kıyafet böyle yenilendi. Yeni page ile beraber eğer yeni kıyafetler gelirse farklı karakterlere bir dört yüz kadar daha kristal ayırdım. Onunla da artık ne gerekiyorsa onu alırım. Oo Hiko Torvald'ın bak level'ı iyi ha, on birmiş. Sağlam oynuyor demek ki.
İdolüm. <laughs>
Vallahi iyi oynuyor ha bence.
Ne alayım?
Kanka ne kalırsa. <laughs> Tyree aldı, Victor aldı, Buck aldı. Buck'la Victor beni bir tek öldürebilir havadayken. Diğeri zor.
Ya bak yapamaz da Victoria öldürür.
Aa, donmuş muhafızda oynayacakmışız ya, tüh. Kurbağa Adası ya da Taşkale gelirse Drogoz çok iyi oynuyor oralarda da diğer taraflarda bilmiyorum. Bak yine Yingi aldılar. Abi şu support'ta Yingi alıyorlar ya, bitiyorum ya. Kadın dört dörtlük healer valla.
Ben ne alayım?
Kanka sen tanklı bir şeyler al bence.
Tay alayım mı?
Ne?
Yok, tank alıyorum.
Vallahi kanka Ruckus çok iyi olur. Torvald'la ikiniz birbirinizi arka arkaya götürün. Oo, Grover da var, efsane ha, yürürüz. Heriflerde atak yok, dikkat ettiysen. Victor var, Buck var. Bunlar ortaya girmezler zaten fazla. Tank alırsa yandık. İnşallah tank almaz. Ne aldı? Allah Allah. Herif şey seçmedi, karakter seçmedi. Aha, Bumpkin kaldı. <laughs> Güzel.
Çok kötü o ya.
Kanka Bumpkin'in Q'sunu oturacaksınız abi, ben size söyleyeyim, kaçış yok. Yeni hero'yla ee, neydi?
Sevmiyorum.
Ad, adını unuttum da yeni hero'nun. Inara. Inora. Inora karakteriyle abi e, Inora karakteriyle şey yapıyorsunuz.
İ- İmam.
Bumpkin sürekli Q'yu attığı zaman duvara ördüğünüz anda abi çok büyük bir troll oluyor. Adam hiç kimseyi bayıltamıyor. Sinir oluyor. Onu belirtmek istedim. Hadi bakalım girelim, fazla oyalanmayalım.
The battle is about to begin.
Hiko Ruckus'la coşacak. altı level'ın hakkını verecek. Drogoz'la ben de az oynamışım ha. beş level karakterim kalmadı zannediyordum da kalmış.
Yalnız hala mor olamadık ya.
Ne olamadık? Mor mu? Kanka eskiden tek oyunda veriyordu ya.
Hala mor olamadık aynen.
Şimdi demek ki beş maç oynayacağız, ondan sonra gelecek. Tek bir karakterle beş maç.
Oo.
Vallahi bile ooo. <laughs> Eskiden bir maçta veriyordu vallahi.
Ben haksızlığa karşı gelelim.
Bakalım.
<laughs>
Doğrudan atışlarda yüzde elli daha fazla hasar verir. İticinin uçuş hızını yüzde altmış beş arttırır. Ateş tükürüğü şimdi geri savdurup iki saniye boyunca vurulan hedeflerin ilave yüzde otuz hasar verir. Oo iyiymiş la yüzde otuz hasar da. Benim normal ataklarda hasar vermem daha mantıklı. Doğrudan atış daha iyi bence. yüzde elli daha fazla hasar versin ki herifleri havada karada patlatalım. Doğrudan atış K ile vurduğumuz zaten. Roket atar, roket atar. Doğrudan atış dediği herhalde normalleri de destekliyor. Kanka rengi o kadar bir şey yokmuş. Sesi değişmemiş la.
Neredesin bakayım bir? Şöyle dur. Silah çok güzel.
Silah güzel değil mi? Dur ben de B'de bakayım.
Çok çirkin olmuş. İskelet gibi olmuş.
Oo. Vallahi ejder ya. Sonradan geldi. Kronos, Kronos, Kronos. Havada daha fazla kalmam lazım. La yanlış yerden çıkmışız.
Aynen ikimiz de vallahi. Kuyruğun ne güzel.
Vay vay Avel, Avel team.
<laughs> Senin ne güzel kuyruğun var öyle.
Kanka bunlar bum bum bebeğim.
Ama yeter, atma şunu ya. Hille beni, hille hille hille. Grover arkanda, Grover. Kör Grover, kör. Bomb King çok rahat tank kesebiliyor. Yalnız fark ettin mi, kimse case oynamıyor.
Fark etmem mi? Kanka iki, iki atıyorum la Drogoz'da yok böyle bir şey. Efsane karakter olmuş ha. Öldüremezsem yok artık diyecektim. Bana bir hedef söyle baba. İçinde tüm hero'ların.
<laughs>
<laughs> Hepsini uçurdum. Bir tanesini uçurdum geç.
Bir masal anlat.
Makoa'ya gidecektim de Drogoz çıktı önüme. Ama şey Drogoz diyorum. Ee, Bomb King çıktı, onu patlattım ilk. Abi çok iyiyim ha.
Bana bir
Kanka Victor'a iki atıyorum la. Herif ağlıyordur yemin ediyorum ha.
içinde Drogoz. Bayılacağım, bayılacağım, bayılacağım.
Abo.
Oh, bayılamadım.
Victor Victor oralı böyle bir hasar yemedi.
Victor Victor böyle olalı böyle ezilmedi.
Hayır hayır hayır.
Öldün mü lan?
Hayır.
Koçum benim be. İşte bu be. Drogoz Show. Ta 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 ta. Green Drogoz.
Taktik.
Ben şu sağ tıklamayı fazla iyi tutturamıyorum ya. Ona bir kendimi alıştırmam lazım. Bak Q'yu burada ne güzel atıyorum. Oraya gidince abi Q'yu bir türlü atamıyorum heriflerin üzerine. Bahtsızlık var böyle. İnanamıyorum. Sağ tıklamayı sağ tıklamayı dururken vurabiliyorum ya sadece. Gençler. Drogoz'la bayağıdır oynamıyordum. Zevkini unutmuşum ha. Para geldi.
Four, three, two, one.
<laughs> Ya havada uçan karakterler her zaman bir sıfır önde oluyor.
Kanka bir de çok sağlam vuruyor biliyor musun? Eskiden bu kötü vuruyordu. Şimdi düzeltmişler.
<laughs> Bozuktu.
Ben ne zamandır girmeyince. Öldürdüm la, boşa attın şeyi.
Yok yok, ortayı taradım.
Adamlar ağlıyor ağlıyor. Dur bir onlara top atayım. Ne atamadım topu.
Bak kapatayım mı?
<laughs> Herifler.
Böyle base atalım.
Herifler ağlıyor ağlıyor. Bak bizimkiler de tam arayacak zamanı buldu. Adamlar gelmiyor artık.
Hı.
Hala pes etmedi. Hala. Oha, herifi nasıl kurtardı lan? Şansa bak.
Top geliyor.
Ah be. Ah be. Cana bak be.
Bak. Kanın yerde kalmayacak.
Canlara bak. Oha, canım acayip şey oldu la, birikmiş. Drogoz'a bir liman alayım da. Herifler ne oluyor desin. Neden ölmüyor desinler.
Tamam. Kanın yerde kalmadı.
Geliyorum kanka, biraz uzun sürdü ama. Efsane uçacak şimdi. Araç ilerliyor mu araç?
İlerletiyorum. Öleceğim.
Oğlum o nasıl ölmedi lan?
Uh.
Ben kimse yok, boşa attım.
<laughs> Arkada Makua geziyordu. Oo, Tayra bacı. Tayra bacımız iyi oynamış. Abi Drogoz hoşuma gitti, bir tur daha oynayayım ya. Drogoz'u var ya, unuttum. Ne zamandır oynamıyordum. Listeme yazdım. Alev alev yaktı, alev alev. Oha cana bak, kaç canla kurtuldu ha. İşte böyle yürekli adamlar lazım bize oyunda bak.
Burada, burada
Herifi gördün değil mi kanka? Kaç canda ulti açmış.
aynen, korkanın çocuğu olmaz mantık.
Vallahi helal olsun, adam on numara hareket yapmış ha. En iyi hasar zaten silahlı karakter oldu mu abi, en iyi hasar onlar veriyor. Durduramıyoruz. Ulan bir biz yokuz Ayko. <laughs> Herkes çıkmış. Olaya bak. Gerçi ben zaten en iyi hasarda çıkarım. İleri hatta da o çıksa, Torvald çıksa zaten kafa kafaya gelirlermiş. Bir tane sandım çıkmış. Onu sonraki bölüm açayım. dört yüz paraya şu eskilerden bir şey alsam acaba. Bayağı ucuzlamış, yüz lira falan olmuş. Şeyi alayım diye baktım. Ana şeyin kafalığa bak la, altmışa düşmüş. Fiyatlara bak ne kadar ucuzlamış ha. Evet. Ekstra öyle değişik bir şey yokmuş ya alacaklarda. Şu balkabağı kostümü gitti şeyin. Bumpking'in, ona ben çok üzüldüm. İnşallah yeni sezonda güzel bir kostümü gelir abi. Bize zorunlu kutu aldırmaya çalışıyorlar. Kutu almadan direkt kostümü verseler daha iyi. Parayla hemen alırız. Oh geldi bölüm. Hemen basalım.
Uyanıklar.
Burada uyanıklık yapmaya gerek yok kanka, hemen basıyorum. Otomatikman sıra geliyor ya. Oo sana geldi.
Yok yok.
Kanka Drogoz'u sen ne seçeceksin?
Sence ne? Ee, Victor falan alırım.
Tamam o zaman direkt Victor al kanka, herifler iki tane Victor almasın, cortlamaya.
Veya bakarız durum. Gerçi ben de Drogoz ana adam aldı.
Ben Drogoz alacağım da.
Case'i alayım. Case'i alayım mı?
Bilmiyorum, al istersen. Hangisiyle oynayabiliyorsan. Oynayamıyorsan Casey'yi alma kanka. Torvald al olmazsa.
Alayım ya, canım çekti.
Ta- taş, taş kaledeyiz la, Torvald'la düşürürdün la dışarı.
Taşkale yeni harita değil mi?
Anam herif Drogoz aldı. Olamaz. Olamaz, yapma onu. Yapma Drogoz'u.
Ben de Drogoz iki seviye. dört olsaydı sana alırdım.
Drogoz'u bırak. Drogoz'u.
Bırak o Drogoz. <laughs>
Drogoz'u bırak lan. La seçti la seçti. on üç saniye var. Ulan ya.
Bırak lan o Drogoz'u. <laughs> Drogoz.
Aldı vallahi aldı ya.
Your turn to pick.
Ulan ben sana soracağım şimdi, dur dur.
Customize your champion.
Ultimle ben seni dışarı atmazsam o Drogoz aldığına bin pişman edeceğim.
Bana illa Torvald'ı aldırdılar.
Yalnız o burası yeni harita değil mi? Burada dışarıya atamıyorsun.
Kanka gelirken sağ tarafta atıyorsun. Göstertirim şimdi sana. Onlar kuleden çıkarken de atıyorsun. Ana, ana yerlerinin sağ ve sol tarafı tamamen açık.
Hay adam bil.
Bir vuruyorsun şeye, ultiyi bunların kapısının önünde. Gelen at dışarı çıkıyor.
Sky veya Mivu falan olmasın yoksa biterim ben.
Kanka ana herif seçmedi. Aa, Ying'in gelmesi lazım kanka. Ying Ying. Herif seçmesin.
Dragoz'u ben al keserim. Drogoz avcısı Hiko.
Oğlum herif Ying alırsa var ya healer'ımız kalmaz ha.
<laughs> Aslında ne yapacaksın kanka biliyor musun?
Namina Ying.
Bütün bütün healer'ları seçeceksin.
Aha herif Ying'si seçti. Oğlum yandık yandık. Var ya harbiden yandık.
Hani Grover az.
Kanka cortladık var ya. Grover almazsa yandık ha herif. Ya hiç seçmesin ya da aha Meldan bağlıyor. Aman tanrım Meldan bağlama la. Doesn't matter diyor.
<laughs>
La seç la seç la.
Hayır.
La pip alınır mı la? Yandık la yandık vallahi yandık. Abi Grover alsa var ya içeride efsane olurduk.
Ünal çıldırıyor. Evet, Ünal kafayı yiyecek.
Allah'ım pi... Aha neyse adamla değiştirdiler la, dur dur. Oh. <laughs> Oh. G, G, G ile diyorum.
Olsun yine P P mi bizim?
Oh. Abi pipi adam biliyor ki istedi, yoksa boşu boşuna bunlar değiştirmezlerdi.
<laughs> İnşallah. Karşısı ölümsüz tim.
Ah, kalkanın adını getiremedim.
Falan.
Battle is about to begin.
Fernando kanka atak yapmaz, defans yaparsa yeni yeneriz yüzde yüz. Abo Drogoz çok kaliteli Drogoz'muş ha.
O beni keser.
Kanka sen senin
<laughs>
Special regulators.
karakter neydi? Dur seninkine bakamadım.
Elevating runic Peter Bates.
Dolum süresini bir buçuk saniye arttırır.
This should do.
Runik patlamanın süresini bir saniye arttırır. Dolum süresini bir saniye arttırır. Abi hangi korumadan etkilenen müttefikler etkin olduğunda yüzde kırk hasar kazanır. He, iyiymiş ha o da. Dur bakalım ama şu daha iyi sanki. Dolum süresini bir buçuk saniye arttırır.
Prepare for battle.
Bence daha mantıklı. Birazcık daha kalkanın fazla dolar. Zaten Torvald'dan moral desteği alıyorum ama ilk başta liman alayım. Liman alayım ki ortada alalım. Moral desteğin şu an aciliyeti yok. Hiko kanka şey sende ha. E, Drogoz sende.
Var.
Drogoz çünkü çok iyi level, haberin olsun.
Five, four.
Sen fazla öne gelme, arkadan Drogoz'u patlat kanka görünmeyen bir yerden.
Let the battle begin.
Deneyeceğim. <laughs> O beni patlatmazsa.
Ben bu tarafı hiç sevmiyorum ya. Sağ tarafta çıkınca genelde yenilirim.
Ters geliyor değil mi?
An enemy.
Kanka
Patlayacak gibi oldum, zar zor kaçtım ha.
La yeter la, kaç kişisiniz abi siz? Abi hiç kimse yok ya. Püh. Şuna bak, beş adam da içeride, diğerlerinden hiçbiri yok ha. Niye böyle oldu ki ya?
Var ya yukarıdan vuruyorum.
I warned you.
La biriniz bir kalkan atın. La kanka bu ne ya? Var ya. Allah'ım ya Lüsü Allah'ım. Bizim adamlardan hiç kimse yok ya, ben sinir oldum.
I have so much left to learn.
Pip havaya ateş eder. Allah Allah.
Var ya cidden ha.
Kanka herifler özür. Şimdi bir şey diyeceğim olmayacak yani, ayıp olacak. Yani bu kadar da olmaz ama abi.
Var ya ultim bile geldi ya.
Charging up.
Drogoz arkanda, Victor'un bak arkasında geziyor, adam da izliyor ya.
Geliyor adamlar.
Beni bayağı oyaladılar ha.
Be safe won't hold forever.
Layın kopyan nereye attın kız?
It's working! It's working!
Ulan herifi niye gönderemedim? Bir sakınca oldu, bir şeyler oldu ama.
Malfunction, malfunction.
Hayda.
La bunun canı niye düşmüyor la? Allah Allah. Grock'un canı düşmüyor la moruk.
Çünkü totem var.
Yok kanka, totemi de aldık.
O zaman bilmiyorum.
Totemin süresini mi arttırmış, bu ne yapmış? Ultiye de bastım ha o kadar.
Aynen bunun canı inmiyor.
U kanka herifte bir şey var sanki ha. Ultiye bastım çünkü işe yaramadı.
Bak adamlar geliyor. Ortada kimse yok ya.
Allah Allah, Allah Allah. Abi yok, bunlar saf ya. Saf oynuyor. Yemin ediyorum saf oynuyor. Of, çıldıracağım ya Resulallah. Sen bana sabır ver.
Ah.
Şimdi bir şey diyeceğim de. Bizdeki Victor nerede hacı?
Harbi ya o Vanilla yokluğu.
Ha şurada, dur dur tamam üstteymiş.
Onun bir şey yaptığını gördün mü?
Kanka sen öldürebiliyor musun? Atakta bir sen varsın çünkü. Victor'dan güvenemiyorum pek.
Drogoz'u falan kesiyorum da.
Ben ortaya atlamayacağım.
Şeyde
Arkalarından gideceğim. Daha iyi alıyorum.
Three, two, Where we're going, one. We don't need horses.
Ying'in kârı işte abi. Ying alan yaşıyor zaten. La vurun şuna, la vurun la vurun la. La yeter ya, yeter ya. Abi ortada hepsinin canı ufacık. Ying bir dolduruyor, bitti ya.
Bir de adamlar ölmüyor ya.
Aga Pip havaya atıyor, yok böyle bir şey. Heriflerin arkalarından geçiyor. Nereye bomba atıyorsa özürlü. Ulti atıyor.
Ya. Atma atma. Berik'in kalkanı var.
Beri'nin kalkanı yiyemiyor ki, fark etmiyor.
Ay sok. Tövbe yarabbim öl.
Attım vallahi da bir saniyelik herifleri dışarı attık.
Pek fayda etmez ya.
Abi şuna bak, adama full çakıyorum ha. Yok abi ha, imkansız ya, yok abi girilmez bunlara. Herifler öyle bir güzel oynuyor ki. Allah Allah, kimse öldüremiyor ya.
Overtime.
Allah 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 Allah.
İçerideyim ben de. Pip Base'de bekliyor.
La oğlum. Çıldırtacak bu bebe beni ya.
Overtime.
La Fernando beynine tüküreyim. Fernando kalkanı açıyor ya.
Overtime. Organic transportation?
Var ya, Fernando kalkanı açmasa hiçbir şey olmayacak bize. Kırılıyor mu ki acaba?
Ulan Victor.
Abi herif ölmüyor ya.
Ya.
Yok böyle bir şey. Vallahi billahi ölmüyor ya.
Cidden ölmüyor. <laughs>
Vallahi ölmüyor lan.
All the art.
Allah Allah. Kanka adamları biraz orada tutsanıza. Ben alırım hepsini.
I have so much left to learn.
La yok böyle bir şey. Adam kafasını çıkarıyor full hell ya. Var ya, adamlar hak etti, hak etti.
Helal.
Kaç kişi attık lan? Bir kişi mi attık?
Kesin bana gelir o. Ha sana gelir.
Bana geldi oğlum. <laughs> Kime gelecek? Direkt bana geldi çakal. Daha ne yapak kardeş, biz ultimizle adamları dışarı attık.
Where we're going, we don't need horses.
Ne vuruyor ya?
Oh dear, I am in flames.
La kim vuruyor la bu kadar, öldürdünüz lan adamı. İnsan biraz acır la. Oğlum Drogoz felaket vuruyor bana ya. Ah bir takımda Ying olacaktı ya. Çok bir şey istemedik be.
Of ama ya. Of.
İlerledi la ilerledi. Olaya bak, Allah sizi ne yapmasın ya. Yemin ediyorum kafayı yedim kafayı. Torvald bak benim o da. Üf, elimden geleni yaptım vallahi olmadı gençler. Çıldırttı adamlar, çıldırttı yani. Böyle bir şey yok. Adamlar delirtti.
Helal devam.
Drogoz'u da itelesem olurmuş la.
İki kişi atmışsın.
Ying geri geldi bak.
Takımı almışsın var ya.
Hmm. Drogoz'u da atabilirmişim aslında ha. Onu fark etmedim o kadar kişinin arasında. Evet. Bundan sonra neymiş abicim? Takım kötüyse kötüdür. Ying'i almazsanız olacağı budur abi. Ying her zaman alınması gerekiyor. Evet, bu videonun sonuna geldik gençler. Başka videolarla yine karşınızda olacağım. Kanala abone olup videoyu da beğenmeyi unutmayın. Görüşmek üzere.